Düşme. Düşersen bağımsızlığını ilan eder dostların. Görüş günlerin yasaklanır. Gelenin gidenin olmaz. Bayram eder düşmanların. Düşme. Düşünce bütün düşüncelerin değişir hayata dair. Dostluk, arkadaşlık, aşk yeniden şekillenir beyninde. Düşme. Hayatın ve dostların vefasızlığını görünce. Yaralanır duyguların en derinden düşme. Düştün mü? Bir önce güvendiklerin vurur sırtından. Kimse bakmaz yüzüne, işe yaramaz adam olursun. Bir bir uzaklaşır dostların senden. Tutacak dal bulamaz, yorulursun, düşme. Düştün mü? Hiçan edersin yaşadığın hayata. Göz yaşlarını dökersin her gece yasta. Yılanın ne kadar masum, kurdun sursuz, çakalın çakal olmadığını anlarsın iki yüzlü insanları görünce düşme. Düşenin dünyada dostu yok. Yolmuş ölem alem düşme Düşünce sahil olmayan bir deniz olur koca dünya Sığınacak bir liman bulamaz kaybolursun İki yüzlü düzenbazlar hüküm sürerken Sen kederinden kahrolursun Düşme Düştün mü başucunda bir tek anan olur Gerisi yalan olur İmdat demeyen gel olur gururun düşme Kalıbı beş para etmez adamın söylediği sözden yaralanır olurum düşme Düşersen maziye dalar gider gözlerin yazılmamış hikayeni okursun Düğümlenir boğazında kelimeler kederinden kahrolursun düşme Haddini de hesabını da bileceksin bugünlerde Yoksa farkın kalmaz bu yolda gelip gidenlerle Seni üzenleri hayatından sileceksin gerekirse Düşme En iyisi Bir kurşun sık hayatın orta yerine, barut izleri kalsın ellerinde. Ama sakın düşme. Düşenin dünya dağız duyulmuş, aman aman yokmuş, ölüm ölüm aman aman yokmuş, aman. Düşenin dünya aman aman, yormuş, aman. o